Merhaba arkadaşlar, New Day New Game Channel'a hoş geldiniz. Ben New Day New Game'den Enes ve bugün sonunda tek değilim ve ses veren arkadaş da Emir. Şu Emil'in arkasındaki arkadaş Hiremko.
Emily.
Emily? Neyse.
Emily ne yapıyorsun?
Neyse ben ortaya gidip sonra otele gideceğim.
Ben direkt inşaata gidiyorum. Ben seni bulurum.
Ah, lag oldu bende.
Aa, bende de oldu. Abi 2 saniye dedi, oyun başladı.
Aa, sandık alamadım. Ha, lag oldu bende, lag alamadım hiçbir şey.
Nasıl? Bende de oldu. Yani tek yalnız değilsin.
Bende olmadı.
Ben şimdi yolda giderken şu yaprakların altındaki chest'e koyayım.
Burada 5 chest varmış. Oyun ilk başta 3 sanıyordum, 5 var.
Taş balta oluyor. Bana taş balta çıkıyor.
Aa, 2 tane taş kılıç çıktı lan.
Bana da taş balta çıktı.
Taş kılıç. Bana 2 taş kılıç, bir tane <laughs> taş balta çıktı lan.
Ya gel oğlum ya.
<laughs>
İntihara gidiyor bildiğin adam ya.
Yanıma gel, yanıma.
Oğlum sen gel oğlum. Bende taş balta var.
Yanıma gel.
Kase de var.
Oh.
İnşaatta mushroom top.
Benim her şeyim var lan. 2 tane stick var.
Lan bende armor da var.
Ne var?
Armor, kask.
Ne armor'u? Ha, kask.
Nedir?
Demirdir.
Deri.
Ah, bende leather chestplate var.
Benim yemek dolu bende.
Bende de.
Gelmeyin bu eve. Eve gelin.
Ölme sakın. Sakın ölme. Seni döverim.
Ölürsen. <gasps> Iron, Golden Apple.
Adam nasıl bir konuşma lan bu? Ah, taş kılıç.
Golden Apple çıktı oğlum. Artisting mi?
Golden var.
Iron'ın var mı? Hı?
Ay, yok. Hayır, hayır. Altın var.
Dur dur, adamlar hangara girerse. Taş kılıçlar var. Ha, korkuyorum.
Kaç kaç kaç. Sakın ölme. Benim yanıma gel.
Aa, geliyorlar. Geliyor.
Sakın kaç kaç kaç. Şeye doğru gel.
Geliyor. İyi.
Benim gittiğim yere doğru gel.
Tren istasyonuna.
Hayır, oraya değil.
Aa, vurmayın bana.
Buraya doğru gel. Oltam bile var.
Aa, geliyorum.
Nasıl bir adam krize girdi lan.
Geliyor. Ortadayım.
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Zaten yardırıyorum. Bekle oğlum.
Hastanenin oraya gel.
Tık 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 tık. Hastane nerede lan? Tık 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 tık.
Hastane yanan bina var ya.
Ha orada. Ha.
Yanan bina.
Ha ha.
Yanan binaya gel.
Tık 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 tık. At sürüyorum.
Tren istasyonunun trenin olduğu yer değil.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Trenin kalktı.
Arkandayım, arkandayım.
Ha, gel. Ya sana dalıyormuş gibi yapıyorum onu. Ya ya ya.
Aa, aa.
Ne psikopat herifsin. Al.
Al sana ayakkabı.
Aynı anda attık lan.
Ne attın ki sen bana?
Kılıç.
Obo.
Hadi gidelim.
Bana iron çıksa var ya deşerim oğlum. Şu adamda kesin iron vardır.
Kimde?
Şu adamda kesin. Dur. Hebele hebele hebele. Hebele. Kaçıyor, vur. Abi çık lan.
Nerede?
Adam geliyor oğlum ya. Nerede?
Ha, gördüm adamı. Seni iteceğim seni, gel biraz.
Ya yap.
Sen arkandayım.
Vur. Yumruk at. Hayatın hatasını yaptı.
Ha, öldü. Adamsın.
Bir şey yok.
Başka zırh var mı?
Ya dur ya. Pantolon var. Kime verelim?
Bana. Bana.
Senin kaç var? Armor barın.
2.
Benim de bir. Böyle fakir. Eşit.
Fakirliğe bak.
Eşit oldu. Eşit.
Fakirlik ya.
2.
<laughs> 2'ye 1.
2.
Gel gidelim.
2. <laughs> Maç sonucu 2'ye 1.
Gel, neredesin?
Adam gördüm sanki. Adam parlıyor.
Sen psikopatsın lan.
Da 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 da.
Bu herif kafayı yemiş.
Adam parlayan adam.
Aha, enchant masası buldum. Bak, basabiliyor muyum? Yok.
Levelim var mı?
Yok.
Niye? Niye yok?
Yok çünkü. Yok.
Niye? Ha?
Sen kafayı mı yedin lan bir dur? <laughs> Allah Allah.
Taş kılıç.
Adama kaç kılıç verdim, kafayı yedi lan. Hiçbir şey yok.
Oo benim, oha benim armor barı acayip doldu.
Ha, görmüşüm. Ha, kask buldum.
Sana pantolon vereceğim.
Vereceğim ne lan? Vereceğim. Vereceğim.
Vereceğim. <laughs> Dur lan gel şuraya, arkandayım. Kaçma.
Ha, boş.
Sana bir kadar.
Ha, bu sen misin? Ver.
Al. Al.
Deriden adam olduk ya. Gel biraz adam keselim hadi.
Oğlum deri üretmek çok zor. Biliyor musun? Hı hı. Hayvanı keseceksin.
Bu evlerde var mı chest?
Lan oğlum gel, ben parkurlu yere çıkıyorum.
Parkurlu yer ne lan?
Lan nasıl çıkıldığını unuttum. Nasıldı?
Parkurlu yer neresi?
Oğlum hani vardı ya böyle vinç gibi bir şey. Üstünde chest var.
Bilmiyorum. Ha, gördüm seni.
Buraya nasıl çıkılıyor ya?
Düşüreyim mi seni?
Buraya nasıl çıkılıyor?
Sen oraya nasıl çıktın?
Buradan mı lan? Buradan mı? Ha buradan herhalde.
Sen oraya nasıl çıktın? Bunu bana söylesene bir.
Burada yer var. Sen salaksın.
Sen tak.
Çıkamazsın.
Sen noobsun, sus. Sus noob.
Ya buraya çıkılmaz, ben çıkamam. Uğraşamam.
Sen yokken biz video çekiyorduk.
Gel adam kes.
<laughs> Neredesin?
Senin geçtiğin yollarda bizim.
Ben bir binaya çıktım. Binaların üstüne dolaşıyorum ben.
Ben de bir arabadayım. Ben adam gördüm sanki. Bir adam var. Ama neyi var? Kılıcı tutma oğlum. Stick oltayla dolaş. Hayır, tahta balta.
Ha, chest.
Tahta. İki adam. İki taneler.
Kaç kaç, bana doğru gel. Hah, düştüm.
Kaçacakmışım oğlum. Kaçmayacağım.
Hah, gördüm. Domuz değil mi biri?
Evet. Domuz o.
Geliyorum.
Balina mı lan bu? Abi ölüyorum. Ölüyorum. Ay iki kişiler.
Kaç kaç.
Bunu riske atamam. Golden Apple yemem lazım.
Öldürüyorum adamı.
Golden Apple yedim.
Öldürdüm adamı.
Dur. Iron var mı? Aa, öldüm.
Öldün mü?
Arkadan daldı.
Geri zekalı.
Ya. Abi Golden Apple yemiştim ya. Gebert gebert saldır.
Öl artık öl. Allah razı öl.
Iron çıktı mı lan?
Yok.
Abi Dead Strikers diye biri. Sağ dağın üstüne çık.
Hah, adam geliyor.
Ha o beni öldürdü.
Arkadan da reklam yapıyorlar. <laughs> Araba geldi ya. <laughs> Ne feyci adamız ya.
Ses gelmiyor bana. Oha headshot çekti.
İyi. Ne psikopat herifmiş lan o.
Kaç kaç. Buluyorsun lavları aç.
Arkamda mı?
Hayır ara var. Ama okla indirir.
Sesi geliyor mu sana? Overlock makine <laughs> overlock okuyor söyleyemiyorum mu ya?
<laughs> Gelmiyor.
<laughs> İyi tamam o zaman.
Ayağınıza geldi. Alıp iyi günler için kullanırsınız.
Ha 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 işte. Adam mesafeye bak lan.
<laughs>
Ah gel hadi gel.
İlk yorumu atana şey var, araba.
Aha.
Oha oradan okla indir.
Chest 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 chest.
Team filan de oğlum.
Chest. Aha.
Team filan de adam.
Ah burada biri ölmüş. O Iron chest plate'i var lan adamın.
Iron var mı? Fakirlikten artık ölülerin itemlarını topluyoruz.
Ah yok. Ah burada pantolon buldum.
Iron hem de.
Iron pantolon.
Ya ben niye öldüm ki ya? Mal gibi.
Ah noob noob noob. Bir de diyorum ben öldüreceğim onları, öldüreceğim, kaçmak yok. <laughs> Psikopat.
Ne diyorum? Hayvan.
Dur. Kase var mı?
Oğlum git öldür ya. Salak mısın nesin? Ne uğraşıyorsun? Git öldür.
Kimi öldüreyim? Kimi?
Git.
Psikopat mısın lan?
<laughs>
Yavaş. Senin iron yok oğlum bende. O herif senin iron'ını almamış. Iron olan insan yok lan oyunda.
Aa, tek ben vardım, o da öldü. Ya oğlum git al gel ya.
Ha okum.
Git öldür adamı, intikamımı al. Bak.
Öldürdüm oğlum seni öldüren adamı ya.
Dead Strikers abi. Ah bak beni öldüreni göreceksin şimdi, adam full iron.
Ha 60 saniye sonra deathmatch. Ha bittik. Yo bende de iron var. Ben sadece kafamda deri kask var.
Hı hı.
İyiyim. İyiyim ya. İyiyim.
Iron Sword'um bile yok oğlum, adamda Diamond Sword var.
Yavaşla. Yavaşla. Ben alırım. Tek ok tek okum.
Ha adam full iron diyebiliriz. Ortada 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 git dal arkasında.
Heh.
Ortada oğlum yardır.
Millet ortaya gidiyor bak.
Bak orada yardır. Orada dal. Ha kapışsınlar önce. Biraz bekle kapışsınlar. Ha git dal şimdi. Öldür.
Öl artık öl.
Koçum öldür.
Öl öl.
Arkasında. Öldürsen.
Öldürdüm. Yeah.
Git adam.
<laughs> Aa, Diamond kılıç.
Ya.
Ya. Aa, ya ya ya. <laughs> Atamıyorum da. Eşyalar takıldı. Ha, atıyorum.
Ben intihar ediyorum.
Beni hacking diye attı lan. <laughs> Neyse ben kazandım.
No King.
Sayma sayma.
Zo.
Hacking neyse. Arkadaşlar bir dahaki Hunger Games bölümünde görüşmek üzere. Bu oyun da çok kısa oldu ama neyse.